Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle BİM'den şöyle cips almıştım. Bunu deniyoruz. Şimdi ilk önce
Tamam hadi siz gidin. Hadi haberleşiriz, tamam mı?
açılmıyor lan. <laughs>
Tamam tamam, merak etmeyin.
Oh.
Siz de gidince ara beni, tamam mı?
Şimdi puan vereceğiz buna.
Yani Bora zaten Bora'yı bulamam ki. Burada Bora'yı bulmak imkansız yani.
Deneyeceğiz.
Etrafta kim bilir nerede ya? Ya en azından bir Yüce Usta'nın kalesini bulsam nerede olduğunu kestiremiyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum ki şu an.
Wow.
Neredeydi onun hakkında hiçbir...
Lime limon bir de acılı.
Sokağa falan mı acaba? Alo?
Şöyle bir şey.
Duyuyorum. Bora, Bora iyi misin? Neredesin?
Sabahtan beri sana telsizden ulaşmaya çalışıyorum. Galiba yakalanmasın şu anda frekans çekiyor. Acil gelmen lazım Katerina. Yerde kalkamıyorum. Bir şey yaptılar. Bu hepsi üç düşmana saldırdı. Sana vereceğim koordinata gel, tamam mı?
Tamam geliyorum geliyorum yani ben de seni arıyorum sabahtan beri.
Arkadaşlar hava atmak için olmasa ama acıyla alakası yok.
At bana koordinatı hemen tamam. Bora burada mısın? Bu Bora iyi misin?
İyiyim Katerina, iyiyim iyiyim. Biraz başım dönüyor sadece.
Bu kıyamam sana ya. Ne oldu?
Bir şeyler oldu Katerina.
Ağzına komple atınca çok küçük yakıyor.
Tamam dur gel gel kucağıma.
Yani canım bile acımıyor.
İyi olacaksın.
Ağrıyorum biraz sanki.
Taşıyabilirim en azından.
Gördüğünüz gibi bu.
Biraz
Yani bilmiyorum ama güzel bence.
Ve hikayeyi daha iyi anla.
BİM'e giderseniz zaten var Sünger Bob'lusu falan.
Bana destek olabilirsin.
Sadece çileklisini almayın, o çok kötü. Bir de yeni Kinderler gelmiş yirmi dört lira. Ben onun videosunu çekecektim, açtım ya da. Birisinden kaplumbiş çıktı. Birisinden maymun çıktı. Ay durun arkadaşlar. Maymun. Öbür günden böyle bir şey çıktı, adını unuttum. En güzeli bu. Vaa! Arkadaşlar şaka yaptım. Durun arkadaşlar. Ve yani bence bu cips güzel. Bulursanız alın.
Konuşmamız lazım.
Fiyat zaten ucuz. Fiyatını söyleyeyim. Yani şey olmasın ama on beş lira fiyatı.
Ya aslında dün akşamdan beri söylememeye çalışıyorum sana çünkü yorgundum da biliyorsun, kendime gelmek istedim ama artık bekleyemeyeceğim çünkü içimde patlayacak yani.
Güzel. Arkadaşlar beğendim.
Ne diyorsun, ne oldu?
Ya dün seni getirirken ben köyün dışında Cemile'yi gördüm.
Güzel. Yani deneyebilirsiniz.
Elinde telsizle etrafa falan bakıyordu. Bir şüphelendim yani, bir şey yapıyormuş, çağırıyormuş, bizi bekliyormuş gibi duruyordu.
Puanım bir daha deneyeyim hemen.
Çağırıyormuş, bekliyormuş gibi duruyor. Cemile mi?
Yani ben öyle hissettim.
Yani şüpheleniyorsun Cemile'den bir şey mi yapıyor diye, bir şey karıştırıyor diye.
Evet. Yani sonuç olarak önceden yapıyordu ama yani şimdi niye fark ettim?
Ama Katerina her hafta...
Arkadaşlar bence buna puanım
Katerina, Pedro hapisteyken eskiden yumruk yedim, bayılır gibi oldum.
sekiz. Çok güzel bence.
Yani şu an Cemile'yi mi
Arkadaşlar bu vlog burada biter. Bay bay.